Saygıdeğer Bakanım, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bugün de çok güzel bir proje için bir araya geldik. Hakikaten memleketimizde çok güzel işler oluyor değerli arkadaşlar. Son 20 yılda özellikle 100 yılda yapılacak işleri 20 yılda yaptığımızı söylememin hakikaten altında çok büyük bir hikaye var ve serüven var. Tarih bunu yazacaktır değerli arkadaşlar. Tabii son 20 yıl öncesinde Türkiye'de son derece az gelişmiş bir altyapı vardı. Ama Allah'a şükürler olsun bugün geldiğimiz noktada özellikle karayolu altyapısını çok önemli bir kesimini tamamlamış durumdayız. Havayolu altyapımızı tamamen bitirdik. Yani bugün 29 bin kilometre ulaşmış bölünmüş yol ağımızla Türkiye'deki bu hareketin önündeki bütün engelleri ortadan kaldırdık. Yani 20 yıl önce Türkiye genelinde 8 milyon araç vardı değerli arkadaşlar. Bugün Türkiye genelindeki kayıtlı araç sayısı tam 26 milyon. Ama trafik sıkışıklığı 20 yıl öncesinden çok çok daha az. Çünkü bu yapmış olduğumuz yatırımlar sayesinde bütün tıkanıkların önündeki bütün engelleri ortadan kaldırdık. Tabii bu Anadolu'nun her tarafındaki bu sanayinin, üretimin, istihdamın gelişmesinin en önemli etkisi bu ulaştırma altyapısının altındaki büyük bir yatırım bloğu ve uzun yıllara dayanan bu ve yüzyıllardır Türkiye'nin önündeki bütün tıkanıkları ortadan kaldıracak güçlü altyapı üzerine artık bütün sanayimizi, turizmimizi, tarımımızı ve gelişmeyi, yani gelişmeyi, istihdamı ve sağlayacağız bundan sonra. Tabii siz bir bölgeye bir birimlik ulaştırma altyapı yatırımı yaptığınızda bunun kısa sürede üretime tam 10 katı etki ettiğini, milli gelire tam 6 katı etki ettiğini arazide ve Anadolu'nun her köşesinde görebiliyorsunuz. Son 20 yılda tam 183 milyar dolarlık yatırım yaptık. Ulaştırma altyapısı yatırım yaptık. Bunun sonucunda değerli arkadaşlar tam üretime 1 trilyon doların üstüne etki ettik bu yatırımlar. Yine milli gelire de tam 600 milyar doların üzerinde etki etti ve her yıl yıllık 1 milyon kişi de istihdama katkı sağlıyoruz bu yatırımlar sayesinde. Ulaştırma altyapımızı tamamladık. Yani biz bugün 183 milyar dolarlık yatırımın %65'ini karayollarına yatırmıştık. Ama karayollarında önemli bir eksiğimizi tamamladık. Artık biz bundan sonra demiryolu ağırlıklı bir yatırım dönemine girmiş oluyoruz. Bugün 13.100 kilometrelik demiryolu ağımız var Türkiye genelinde. Bunun 1400 kilometresi hızlı tren. Şu anda yapımı devam eden tam 4500 kilometre demiryolu hattında yoğun bir çalışma gösteriyoruz. Bu yol çalışma sonucunda şu an hızlı tren bağlantılı 8 ilimizi tam 52 ile çıkarmak için yoğun bir çabamız var. Ulaşım Master Planı çerçevesinde ülkemizin dört bir tarafına demiryolları ağımızı dağıtacağız. Tabii Türkiye'de demiryolu tarihi aslında çok eski. Ta 1830'lu yıllarda dünyada sanayi devrimiyle demiryolu atağa başladı. 1850'lerde ilk Aydın-İzmir demiryolu hattıyla Türkiye'deki demiryolu tarihi başladı. Yani yaklaşık 167 yıllık bir demiryolu kültürü var Türkiye'mizde.
Bizim hayatımızın bir parçası demiryolları. Bizim de görevimiz onu geliştirmek, hızlı tren konforunu bütün Türkiye'ye yaymak ve özellikle lojistikteki demiryolu ağını da önemli bir seviyeye çıkarmaktır. Tabii Cumhuriyet'in ilk yıllarında demiryolunda demir ağlarla yurdumuzu örme modu maalesef 2020 yılı öncesindeki 50 yıllık dönemde maalesef gerekli yatırımlar yapılmadığı gibi mevcut olan yatırımlar da maalesef ortadan kalktı. Ama bugüne geldiğimizde söylediğim gibi Türkiye genelinde şu anda tam 4500 kilometrelik bir demiryolu ağı var. Bu demiryolu ağında yoğun bir çalışma gösteriyoruz. Bizim master planlar çerçevesinde bugün yıllık 19,5 milyon olan demiryolunda taşıdığımız yolcu sayısını bizim yatırımlarımız sonucunda tam 270 milyona çıkartacağız. Tabii bundan daha önemlisi biz geçen yıl demiryollarına tam 38 milyon ton yük taşıdık. Yapacağımız yatırımlarla birlikte de bunu tam 440 milyon tona çıkarmak için yoğun bir çaba gösteriyoruz. Tabii bu demiryolları özellikle bu gelişmeye ve bu demiryollarının yaygınlaştırılması sonucunda burada çalışacak demiryolu araç ve ekipmanlarının yerli ve milli olarak yapılması da çok önemli. Yıllarca biz dünyada üretilmiş olan neredeyse bütün demiryolu araçlarını ülkemizde yürütmeye çalıştık ve onun sıkıntılarını yaşayan, bilen birisi olarak söylüyorum. Özellikle İstanbul'daki metrolarda dünyada neredeyse bütün demiryolu markalarının metro araçları var. Onların hem tedarikleri hem bakımları, onarımları yaşadığımız sıkıntıları çok iyi biliyorum. Ama bugün Allah'a şükürler olsun artık demiryolu sektöründe, metrolarda olsun, diğer demiryolu araçlarında olsun çok önemli seviyeleri geride bıraktık. Biz yakın zamanda açılışını yapacağımız İstanbul'da Gayrettepe Kağıthane Havalimanı'ndaki metro araçlarımızı %60 yerlilikle Ankara'da üretiyoruz. Yine bu hattımızda artık bir devrim gibi bir şey gerçekleştirdik. Yerli milli sinyalizasyonumuzla Aselsan'la bir ortak çalışma yürüttük. Onu da başarıyla tamamladık. Şu anda da sertifika süreçleri devam ediyor. İnşallah bu ay içerisinde sertifikamızı alırsak hattımızı yerli milli sinyalizasyon ve yerli milli araçlarımızla birlikte açıp İstanbul'dan hizmetine sunacağız. Aynı şekilde Kocaeli'nde Gebze Darıca metro hattımızda yine özel sektörde de çok önemli gelişmeler var. Buranın araçlarını da hem Ankara'da yine özel sektörümüzün değerli bir temsilcisi metro araçlarımızı üretiyor. Yine sinyalimizi de yine Gayrettepe Havalimanı'nda olduğu gibi yerli milli olarak üretmek için anlaşmalarımızı yaptık ve çalışmalara başladık. Yine geçtiğimiz günlerde Kayseri'de yaptığımız tramvay hattında çalışacak tramvay araçlarımızın da imalatları Ankara'da gerçekleşiyor. Geçtiğimiz günlerde bir tanesini teslim aldık. Yine diğerlerini de teslim alıp Kayseri'deki tramvay hattımızda hizmete alacağız. Aynı şekilde biliyorsunuz geçtiğimiz ay Gaziray'ı Gaziantep'te açtık. 25,5 kilometre uzunluğuyla 16 istasyonuyla Gaziantep'in özellikle büyüyen sanayisiyle merkeziyle birleşimini sağlayacak Gaziray'daki metro araçlarımız yine Türkiye Demiryolları Sanayi AŞ tarafından Adapazarı'nda üretilecek. Bunun da çalışmaları devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıl bu imalatları da bitirdikten sonra Gaziray'da da yerli milli araçlarımız çalışmaya başlayacaklar. Tabii bu demiryolu kültürü ve demiryolu yatırımları bizim için çok önemli. Yaptığımız çalışmalar, planlamalar sonucunda 2035 yılına kadar sadece Türkiye için değerli arkadaşlar demiryolu araçlar için tam 17,5 milyar euroluk bir pazar var. Çok ciddi bir rakam. Bunun altyapısını inşallah bugünkü özgün motorumuzla birlikte ve demir yollarımızda yaptığımız çalışmalar, hem demiryolları kurumumuz TCDD'nin çalışmaları, hem özel sektördeki çok önemli müthiş gelişmelerle birlikte bu ihtiyacımızı kendi kaynaklarımızdan karşılamak için önemli çalışmalar yapıyoruz. 17,5 milyar dolar sadece Türkiye'nin ihtiyacı 2035 yılına kadar. Yakın komşularımız, yakın coğrafyadaki ihtiyaçları da düşündüğünüzde buradaki hakikaten 17,5 milyar doların kat be kat üzerinde bir pazar var. Bu pazardan da önemli bir pay almak için hem devletimizin kurumları hem özellikle özel sektörünün dinamizminden faydalanarak bu pazarı inşallah hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu ihtiyacı yerli milli kaynaklardan sağlayacağız. Evet değerli arkadaşlar, bu yaptığımız demiryolu çalışmalarında özellikle burada Gebze-Köseköy hattımız var. Burada da çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalarımızın burada bahsetmemizin önemli nedeni hem TÜBİTAK'ın hem de Bilişim Vadisi'nin istasyonları da bu hat üzerinde olacak. İnşallah yapım süreçleri devam ediyor. Hem Bilişim Vadisi hem TÜBİTAK'ın istasyonlarını da yakın bir zamanda bitiriyoruz. İstasyonumuzu bitiriyoruz. Peşinden sinyalizasyon sistemlerini de kurduğumuzda inşallah artık bundan sonra TÜBİTAK'ta Bilişim Vadisi'nde çalışan arkadaşlarımız raylı sisteminin konforundan faydalanmaya başlayacaklar inşallah. Bugün burada bizi buluşturan Özgün Motor projemiz hakikaten bizim için çok kıymetli. Biz TÜBİTAK RUTE ile çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Yani bu sektördeki, demiryolu sektöründeki bu demiryolu araçlarındaki bu ihtiyacımızın önemli bir kısmının altyapısını, buradaki tasarımları ve bu altyapıyı TÜBİTAK RUTE ve TCDD'deki çalışma arkadaşlarımızla birlikte önemli seviyeleri aşmış durumdayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en önemli 3 tane demiryolları fabrikası Eskişehir, Adapazarı ve Sivas'taki fabrikaların güçlerini birleştirerek önemli bir aşamaya geçtik. Artık Adapazarı'nda hem banliyö trenlerimiz, milli elektrikli trenlerimiz, Eskişehir'de lokomotiflerimiz ve demiryolu bakım ekipman araçlarımızı üretiyoruz ve Sivas'ta da vagon ihtiyacımızın çok önemli bir kısmını karşılıyoruz. Milli elektrikli trenimizin biliyorsunuz imalatları bitti değerli arkadaşlar. Şu an test süreçlerinin 10.000 kilometreye ulaştık İkinci tren setimizi de imalatları tamamlandı. Aslında bir taraftan da seri imalatlarımıza da başladık. İnşallah önümüzdeki günlerde bu sertifikasyon test süreçleri tamamlandığında onu da Türkiye'nin akıllı otomobili nasıl akıllı yollarımızda seyahat etmeye önümüzdeki günlerde başlayacaksa inşallah bizim demiryolu aracımız, yerli milli trenimizde demiryolu raylarımızda görmeye başlayacağız. Peşinden bu 160 kilometre hıza ulaşacak trenimiz, peşinden 225 kilometre hıza sahip yerli milli elektrikli trenimizde tasarım çalışmaları bitmek üzere. Onun da ilk prototipinden sonra seri imalatlarımıza da başlayacağız. Bugün burada bizi buluşturan Özgün Motor 8 silindirli olarak üretildi ama mühendislik altyapısı 12 ve 16 silindirliğe de ihtiyaca cevap verebilecek şekilde tasarımları yapıldı. Demiryolu araçlarımızda, özellikle lokomotiflerimizde kullanmaya başlayacağız ama gemi sanayinde, tersanelerde de aranan bir motor olacak önümüzdeki günlerde inşallah. Ben bütün çalışma arkadaşlarımıza, TÜBİTAK'taki arkadaşlarımıza, demiryolundaki arkadaşlarımıza, demiryolcularımıza şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Demiryolu bu ülkenin bir parçasıdır, bir kültürüdür değerli arkadaşlar. O yüzden hem demiryolundaki yatırımlarımız devam edecek ve demiryolu araçları, ekipmanlarını da yerli milli olarak üretmek için hem mühendis arkadaşlarımız, işçi arkadaşlarımız, biz bir aile olarak ülkemizin geleceği için çok önemli görevler üstleniyoruz. Bu sorumlulukları bilinciyle çok önemli çalışmalar yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Bugünkü Özgün Motor'un ve diğer çalışmaların ülkemize, milletimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlarıma gönülden başarılar diliyorum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Efendim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'na konuşmaları için çok teşekkür ederiz. Değerli misafirler, kıymetli konuklar, şimdi de Milli Teknoloji Hamlesi'nin bir numaralı neferi, bilim ve teknolojinin sıkı takipçisi, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim efendim.
Sayın Bakanım, çok saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları, TÜBİTAK RUTE'nin liderliğinde TÜRASAŞ Sıra Dışı Mühendislik ve Marmara Üniversitesi işbirliğinde geliştirilen Özgün Motor ailesinin tanıtımında sizlerle bir arada bulunmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle herkesi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kritik teknolojileri yerli imkanlarla geliştirmek, katma değerli, özgün ve rekabetçi ürün ve hizmetler sunmak için ara vermeden çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Neredeyse her gün yüksek teknoloji ve ileri tasarım becerileri gerektiren yeni bir başarı hikayesini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Hamdolsun insan kaynağımız gayet zengin, mühendislik kabiliyetlerimiz oldukça gelişmiş durumda. İşte özgün motorumuz da bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Kıymetli misafirler, ülkemizdeki teknoloji ekosistemi TÜBİTAK'ın Ar-Ge merkezleri ve enstitülerinin katkılarıyla her geçen gün daha da güçleniyor. Raylı sistemlerde de sadece kullanıcı olmaktan öte kendi ihtiyacını karşılayan, geliştirdiği teknolojiyi ihraç eden bir ülke konumuna gelmek istiyoruz. Bunun için 3 yıl önce demiryolu teknolojileri alanında Ar-Ge tasarım ve prototipleme faaliyetleri yapacak Raylı Ulaşım Teknolojileri Enstitümüzü kurduk. Buradaki en büyük destekçimiz de tabii ki Ulaştırma Bakanlığımız ve TCDD. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Enstitülerimiz arasında en hızlı sonuca varabildiğimiz, en güzel neticeleri en verimli şekilde ortaya koyabildiğimiz enstitümüz RUTE ve burada tabii ki Ulaştırma Bakanlığımızın çok büyük katkıları var. Ben kendilerine gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Şu anda TÜBİTAK RUTE bünyesinde raylı sistemler ve motor teknolojileri alanında dışa bağımlılığımızı azaltan birçok projeyi hala hazırda sürdürmeye devam ediyoruz. İşte 2020 yılında da şu an içerisinde bulunduğumuz Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açtığımız Motor Mükemmeliyet Merkezi'ni hayata geçirmiş olduk. Bu merkez motor geliştirme alanında ülkemizdeki en büyük ve en kapsamlı, en donanımlı Ar-Ge ve test merkezi konumunda. Burayı kamu kurumlarımız, üniversitelerimiz, özel sektörümüz yoğun bir şekilde kullanabiliyor. Ne mutlu bize ki aldığımız kararların, yaptığımız yatırımların ne kadar yerinde olduğuna işte bugün hep birlikte şahitlik ediyoruz. Merkezimizde sıfırdan tasarladığımız ve prototip üretimini gerçekleştirdiğimiz dizel motor ailesinin 1200 beygir gücündeki ilk ürünü olan özgün motoru birazdan inşallah Besmele ile birlikte çalıştıracağız. Motor Mükemmeliyet Merkezi'nde karayolu, demiryolu, denizcilik, jeneratör ve özel amaçlı kullanıma uygun motorları hem geliştirebiliyoruz hem de kapsamlı testlerini hayata geçirebiliyoruz. Bu altyapı sayesinde firmalarımız çok yüksek maliyeti olan altyapıları tekrar kurmak zorunda kalmadan Çalışmalarını da yurt dışına göndermeden ülkemizde başarıyla sürdürebiliyorlar. Öyle ki ülkemizin göz bebeği olan TOGG'un geliştirme sürecindeki testlerinin bir kısmı da işte bu merkezde gerçekleştirildi. Merkezimizde her geçen gün kapasitesini arttırmakla beraber geliştirdiği yeni yeteneklerle ülkemiz ekonomisine katkısını da çoğaltmaya devam ediyor. İsim vermeyeceğim ama Uzak Doğu'daki bir ülkenin kendi milli otomobil projesinin testlerini biz burada gerçekleştiriyoruz. Ford Otosan'ın Avrupa ve Türkiye pazarı için ürettiği hafif ticari araçların emisyon ve tip onay testleri, Hyundai'nin emisyon ve üretim uygunluğu testlerini de yine bu merkezde gerçekleştiriyoruz. BMC ve TÜMOSAN'ın askeri platformlar için geliştirdikleri motor ve güç aktarma organlarının performans, emisyon kalibrasyonları, ömür testleri ve emisyon sertifikasyon testlerini de yine bu merkezde gerçekleştiriyoruz. İnşallah bu merkez ve RUTE sektörün en önemli destekçilerinden biri olmaya devam edecek. Değerli misafirler, saygıdeğer basın mensupları, Türkiye yürütmüş olduğu Ar-Ge projeleriyle motor teknolojilerinin yerli olarak geliştirilmesinde çok önemli seviyelere ulaştı. Özgün Motor Projesi de motor tasarımı konusunda kazandığımız tecrübenin aslında başarılı bir neticesi. 2018 yılında başladığımız bu projeyi TÜBİTAK Kamu Kurumları Ar-Ge Projelerini Destekleme Programı yani 1007 ile biz destekledik. Burada tabii ki paydaşımız, iş ortağımız, bu işin de müşteri kurumu Ulaştırma Bakanlığı yani TCDD. Bugün tanıtımını yaptığımız Özgün Motor, ülkemizde sıfırdan tasarlanan ve üretilen, aynı zamanda lisans hakları da %100 ülkemize ait olan ilk ve tek lokomotif motoru özelliğini taşıyor. Evet, ülkemizde içten yanmalı motorlarda farklı geliştirilen motorlar, özel sektörümüzün geliştirdiği teknolojiler var ama ilk defa bir raylı sistemlerde kullanılacak motoru özgün bir şekilde biz geliştirdik. Bütün lisans hakları da şu anda bize ait. Üstelik burada üretilen arkamda gördüğünüz motorun parçalarının %90'ı da %100'ü burada geliştirildi ama %90'ı da yine ülkemizde üretildi ve arkamızda gördüğünüz şu motorun tam 3600 farklı parçası bulunuyor. İşte bunların tamamını biz ülkemizde geliştirdik ve üretimlerinin %90'ını burada gerçekleştirdik.
Tabii bu modüler bir motor. Ne demek bu? 8, 12 ya da 16 silindirli olarak 2700 beygire kadar 3 farklı konfigürasyonda biz bu motorumuzu üretebileceğiz. TÜRASAŞ tarafından bu motorun seri üretimi gerçekleştirilecek ve tabii ki kullanımı yaygınlaştırılmış olacak. Özgün Motor ailesinin parametrik tasarım ve prototip üretim süreçleri biraz önce de söyledim, TÜBİTAK RUTE araştırmacıları tarafından gerçekleştirildi. Bu kabiliyet sayesinde Özgün Motor ailesi sadece lokomotiflere değil, aynı zamanda jeneratörlere, iş makinalarına, kara ve deniz araçlarına da kolay bir şekilde güç verebilecek. Eklemeli imalat yöntemiyle, yani son teknoloji üretim metotlarının kullanıldığı bir modelle üretim kalıpları ülkemizde üretildiği için de hem bu üretim süreçlerini çok daha ucuza getirmiş olduk ama aynı zamanda çok kısa sürede üretimimizi gerçekleştiriyor olduk. Ülkemizdeki motor sanayisinin gelişiminde mihenk taşı olan Özgün Motor hem kendi sınıfına hem de TCDD'nin envanterinde bulunan lokomotif motorlarına nazaran daha uygun maliyetli, daha az yakıt tüketen, daha performanslı ve daha verimli ve daha çevreci bir tasarıma sahip. Özgün Motor geleceğin teknolojilerinin de uygulanabileceği bir platform. Buna bir içten yanmalı dizel motor gözüyle bakmamamız lazım. Şu anda arkadaşlarımız aynı motor tasarımının hidrojenle kullanılması için şimdiden çalışmalara başlamış durumda. Biz bu motoru hidrojenle çalışır hale de çok kolay bir şekilde getirebiliriz. Bu manada şu anda piyasada ticari olarak satılan bir hidrojen motoru yok. Türkiye burada öncü ülkelerden biri haline gelebilir. Bu da stratejik olarak yaptığımız işin ne kadar üstün olduğunu gösteriyor. Değerli misafirler, biz büyük ve güçlü Türkiye hedefimize kararlılıkla ilerliyoruz. Bu süreçte yenilikçi projeleri hayata geçiren özel sektörümüz, üniversitelerimiz ve TÜBİTAK gibi stratejik kuruluşlarımız gerçekten önemli roller üstleniyor. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuz doğrultusunda Türkiye'yi kritik teknolojilerin tasarlandığı, üretildiği ve ihraç edildiği bir ülke haline getirmekte biz kararlıyız.
2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi ile 11. Kalkınma Planı hedefleri doğrultusunda mobilite araç ve teknolojileri yol haritamızı zaten yayınladık. Bu kapsamda mobilitenin dönüşümünde öncü olacak stratejik öneme sahip projeleri başarıyla yürütüyor, paydaşlarımızla işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Artık yerli ve milli olarak üretebildiğimiz tramvaylarımız, sürücüsüz metro araçlarımız, milli elektrikli tren setlerimiz, lokomotiflerimiz, banliyö setlerimiz, yolcu ve yük vagonlarımız var. Bununla birlikte milli sinyalizasyon sistemi ve yüksek hızlı tren geliştirilmesine yönelik çalışmalarımıza da ara vermeden devam ediyoruz. Ülkemiz 2021 yılı itibarıyla raylı sistem araçları aksam ve parçalarında artık net ihracatçı konumuna gelmiş durumda. Ama yeterli görmüyoruz geldiğimiz noktayı. Biz inşallah çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bakanımız bahsetti. Ana hatlarda zaten sinyalizasyon sistemlerinde TCDD ile, yani TÜRASAŞ'la RUTE beraber çalışarak bunları geliştiriyordu. Şimdi şehir içi hatlarda sinyalizasyon sisteminde yine TÜRASAŞ'la RUTE bir araya geldi. Aselsan'la birlikte şehir içi hatlarımızda sinyalizasyon sistemlerimizi geliştirebiliyoruz. Bu alanda 320 milyon avroluk bir katma değeri önümüzdeki 5 sene içerisinde oluşturabiliriz. Burada yine Ulaştırma Bakanlığımızla beraber geliştirdiğimiz E5000 elektrikli ana hat lokomotifinin bir örneğini görüyorsunuz. Şu anda bunun montajları tamamlandı. İnşallah yakın zamanda Sayın Bakanımızla birlikte bunu da tanıtacağız. %100 elektrikli ana hat lokomotifimizi de kendimiz geliştirmiş olacağız. Bu manada önemli bir ihtiyacımızı karşılamış olacağız. Bunun gibi onlarca, yüzlerce projeyi biz sürdürmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz müzmin muhaliflerin çok sıkça kurduğu bir cümle var. Biz bir platform geliştirdiğimizde, bir ürün geliştirdiğimizde hani bunun neresi yerli, bunun motoru yerli mi diye soruyorlar. Evet, bugün onlara bir cevap veriyoruz. Kendi özgün motorumuzu biz raylı sistemlerde kullanacak kendi özgün motorumuzu geliştirdik. Birazdan çalıştıracağız. Evet, bunun da motoru yerli, gururla söyleyebileceğiz. Ben bu manada bu projede emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Ulaştırma Bakanımız Adil Bey'e hasreten şükranlarımı arz ediyorum. Çünkü Ulaştırma Bakanlığı'yla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı RUTE'de güzel bir sinerji yakaladı. Projemizi 4 yıllık planlamıştık. 4 yıl içerisinde tamamladık.
Nadir süresinde bitirdiğimiz projelerden bir tanesi. Verimli çalışıyoruz. Bunun gibi başarılı hikayelerini inşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Vatandaşlarımızın gurur duyacağı işleri herkesin gündemine getirmiş olacağız. Bizim gündemimiz gerçek teknoloji. Biz Zoom bağlantısını teknoloji olarak sunanlara ilat, geleceğin teknolojilerine yatırım yapıyoruz diyoruz. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Butonu alacağız sizden. Saygıdeğer Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi tarihi bir ana hep birlikte tanıklık edeceğiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız, TÜBİTAK Başkanımız, TÜRASAŞ Genel Müdürümüz, TCDD Genel Müdürümüz, Vali Yardımcımız, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız. Sizleri butona davet ediyoruz efendim. 160 serisi özgün motoru ilk defa çalıştıracağız.
Değerli arkadaşlar, şu müziği biraz kısalım. Tabii ilk defa çalıştıracağız diyoruz ama biz aslında motoru çalıştırdık. Öyle bir riski alamazdık ilk defa çalıştırmak gibi. Bu motorumuz bir süredir testlerine devam ediyor. Ama bugün kamuoyuna bunu tanıtmış olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'yi teknoloji geliştiren bir ülke konumuna hamdolsun taşıdık. Onun en güzel örneklerinden bir tanesini inşallah tanıtmış olacağız. Butonlara sayarak basacağız. Ben mikrofonu Sayın Bakanıma veriyorum. Daha sonra sizin sayımınızla birlikte butonlara basalım Sayın Bakanım.
Kaçtan sayıyor işte? Ondan mı? Ondan. Evet değerli arkadaşlar, hakikaten ülkemizin geleceği için çok önemli bir gün için bir aradayız. Tabii bu gelişen büyüyen demiryolu sektörünün en önemli parçalarından bir tanesinin bugün faaliyete alıyoruz inşallah. Evet, saymaya başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
8, 7, 2, 1. Bismillah ateş.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim Türkiye'de ilk olan 160 serisi özgün motor ülkemize hayırlı uğurlu olsun. V8, V12 ve V16 motor ailesi seçenekleriyle 2700 beygire kadar güç sınıflarında çözüm olacak özgün motor, lokomotiflerde, jeneratörlerde ve birçok su üstü gemide rahatlıkla kullanılabilecek.
Evet. Şimdi bir fotoğraf ses. Efendim, Özgün Motor önümüzdeki dönemde 50 bin kilometre lokomotif testine başlayacak ve saha tecrübesi de kazanılacak. 160 serisi dizel motor ailesinin parametrik tasarım ve üretim süreçleri TÜBİTAK RUTE araştırmacıları tarafından tamamlandı. Pandemi sürecini de kapsayan 4 yıl gibi kısa bir sürede tümüyle yerli imkanlarla katma değeri yüksek teknolojik bir ürün ailesi olan sürdürülebilir gücün kalbi Özgün Motor ailesi ülkemize kazandırıldı. Hayırlı uğurlu olsun.